Arkadaşlar merhaba, herkese selam. Bu videomuzda ATI Radeon'un HD 6850 bir ekran kartı var elimizde. Bu ekran kartı görüntü vermiyor. Yani fanlar dönüyor ve görüntü siyah. Görüntü hiçbir şekilde aktarılmıyor. Ne HDMI'den ne DVI'den, hiçbirinden görüntü alamıyoruz. DisplayPort'tan da vermiyor. Yani bu genelde ATI'lerin kronik sorunu. Bu sorunu çözmek için şöyle bir yöntem uygulayacağız. Çip üzerine BGA cihazımız olmadığı için, gerçi gerek de yok BGA cihazın, hani çipi değiştirmeyeceğimiz için çipin üzerine bir ısı işlemi uygulayacağız. Ve görüntü büyük bir ihtimal vereceğini tahmin ediyorum. İlk önce bir ekran kartını bağlayalım. Görüntü olmadığını sizlere göstereyim. Ondan sonra ısı işlemimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ekran kartımızın montajını yaptık. Bağlantıyı sağladık HDMI'den. Bakalım görüntü alabilecek miyiz? Start verelim. Power supply'ı açıp start verelim. Start aldı. Gördüğünüz gibi fan dönüyor. Ama hiçbir şekilde görüntü yok. Monitör açık. Şimdi ekran kartımızın tamirini başlayalım. İlk önce üzerindeki fanı sökmemiz gerekiyor. Ters taraftaki 4 tane vidayı söküyoruz. Ve fan bloğunu bu şekilde kaldırıyoruz. Burada fan soketini çıkartıyoruz. Evet, daha önce ısı işlem görmemiş kart temiz, chipset temiz. Yani bu şuradan da anlayabiliriz. Macun blok şeklinde duruyor. Yani daha önce hiç macun sürülmemiş, bakım bile yapılmamış ekran kartına.
Biz ilk önce komple bir temizleyelim. Bayağı bir toz var üzerinde. RAM çiplerinin üzerinde, etrafında bayağı bir toz var. Bunları bir fırça yardımıyla temizleyelim. Fan çok tozlu değildi. Yani ızgara araları dolu bile değil. Hani aslında çok çalışmış bir karta benzemiyor ama dediğim gibi Ati'lerin kronik problemi özellikle 6850'lerde çok çıkıyor. Cihaz çalışıp da görüntü vermeme sorunu genelde chipset oluyor. Ve bu sorunu elinizde bu şekilde bir kart varsa, bu model bir kart varsa benim yaptığım işlemi yapıp, hani bir hava tabancanız varsa benim yaptığım işlemi yapıp görüntü alabilirsiniz. Bakalım biz görüntü alabilecek miyiz? İşleme başlayalım. İşleme ben 200 derecelik bir ısı ile başlayacağım. Ve chipsete ısı verirken bir yerde sabit tutmamamız gerekiyor. Sürekli daireler şeklinde hareket yapmamız gerekiyor. Ve bu hava seviyesini biraz daha kısık yapmamız gerekiyor. Yani çok yüksek derecede bir hava akımı olmasın. 200 derece, 200 derecede 1 dakika bu şekilde çevirerek ısıtmanız yeterli olacaktır. Çok fazla ısıtmayın, çip şişebilir. Ve ısıtırken 100 dereceyi geçmememiz gerekiyor. Eğer aletiniz varsa, ısı aletiniz, ısı derece ölçeriniz varsa bunu sürekli kontrol ederek de yapabilirsiniz. Yani şu an 55 derece, 80 dereceye geldi çip üzerinde. Bir dakikalık bu şekilde hareket daireler halinde yaparsanız sorunuz çözülecektir. %90 eğer başka bir sorunu yoksa. Kartı soğumaya bırakalım.
Kart soğusun. Ondan sonra toparlayıp tekrar bir deneyelim, görüntü alabilecek miyiz? Bu işlem tabii ki arkadaşlar ömürlük olacak değil. Yani bu sonuçta bu arızanın sebebi şu: çip altındaki, chipsetin altındaki lehim ayakları var top şeklinde. Bu lehim ayakları zamanla kart kullandıkça ısınıyor ve soğuyor. Isınıp soğup ısınıp soğuyunca bunlar soğuk lehim oluyor. Yani iletkenliğini yitiriyor. Bu sebepten dolayı iletkenlik, bazı ayaklarda iletkenlik olmamasından dolayı görüntü vermiyor. Yani bunu biz yüksek derecede bir anlık şoka uğratarak o ayağı, iletken özelliğini yitirmiş ayağı eritiyor. Eritip iletken özelliği kazandırıyoruz. Yani ama bu tabii ki kullandıkça, ama 3 ayda, ama 1 senede gidebilir, 2 senede gidebilir. Hiçbir şekilde bir şey de olmayabilir ama 3 ay sonra da tekrar da sorun olabilir. Tekrar sorun olunca tekrar ısıtırsınız. Yani aslında bu sorun chipset değişiminde VGA cihazında tamamen ortadan kalkıyor. Yani chipset değiştirmiyoruz aslında. Ayakları yeniliyoruz. Ayaklar yenilenince lehim toplarıyla ayaklar yenilenince bu sorun aslında ortadan kalkıyor tamamen. Ama bu şekilde ısıttığınız zaman da kalkabilir. 3 ay sonra da yine görüntü vermeyebilir. Bu tamamen şans. Şimdi bir deneyeceğiz. Bakalım görüntü verecek mi? Yeterince soğudu. Yani 25 derece normal. Evet, bir deneyelim. Şimdi denemek için macunu yenilemiyorum, termal macunu. Önce bir deneyeceğim. Eğer çalışırsa ondan sonra termal macunu yenileyeceğim ve kullanacağım bu şekilde. Evet, şimdi ekran kartını tekrar bağladık, monte ettik. Bakalım görüntü gelecek mi? Start verelim. Görüntü geldi. Evet, ısı işlemi işe yaradı.
Tabii işletim sistemi olmadığı için şu an sistem açılmıyor. Bunu bir işletim sistemi kuralım. Şu meşhur PUBG'yi bir deneyelim bakalım. HD 6850'de nasıl çalışacak? PUBG'de kaç FPS alacağız?